Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber em, bozuk bilgisayar da olabilir. Gibi bilgisayar tutuyorsunuz ama hala şu normal bir bilgisayar ve arkadaşlar anne, baba, kardeş ya da abi, ablalara bir şaka yapıyoruz. Şakamız şöyle arkadaşlar, hackerlık yapmak şakası. Yani bildiğim bir bankaya gireceğiz. Oradan o banka hackleyeceğiz diyorum çünkü yalan. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey yapmaya hacker. Yani bugün şakadan nasıl arkadaşlar banka hacklenilir yapacağız. İlk önce Google Chrome'a giriyoruz. Şöyle Google Chrome. Girdik abi Google Chrome'a. Google Chrome'da şu üst yer vardır. Dur. Google Chrome'da bu cevap buraya hacker typer nokta com yazıyorsunuz. Yani arkadaşlar buraya bunu yazıyorsunuz. Çıkına da dur dur. Gördüğünüz gibi yazıyorsunuz ki hacker typer nokta com bakın. İnşallah görünüyordur ya. Dur dur arkadaşlar görünüyordur. Şöyle sallayayım. Lan abicim görünmüyor ki, dur. Arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi hacker typer nokta com hacker yani şu hacker T T I i'yi koymuyorsunuz. I harf koymuyorsunuz. T'den sonra hemen Y geliyor. Yani hacker typer typer nokta com diye bir site var. Üstte zaten üstten yazıyorsunuz. Şu üstten yoksa olur. Ya buradan sizin karşınıza dur la ışığı aç. Ha, burada sizin karşınıza şey ya ikinci sırada Hacker Typer çıkıyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir site geliyor karşınıza ve buradan bu kadar abi. Alın size bakın. Sahteden hackerlık yapmak. Bütün bankalar böyle yapıyor galiba. Heh. Alın abi, alın.
Sahtecikten hackerlık yapmak budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir ya, yaz, saçma saçma yazılar yazıyorsunuz ama hacker yazıları çıkıyor, bakın böyle saçma saçma anca dolaşıyorsunuz, hacker yazıları çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunu sonsuza kadar devam ettirebiliyorsunuz. Yani hiçbir zaman bitmiyor. Ya, alın size hacker. Bu kadar. Hiçbir şekilde virüs girmiyor arkadaşlar. Da merak etmeyin. Virüsleri de videomuz bu kadar da görüşürüz. Siz de böyle arkadaşlarınızı, annenizi, babanızı, kardeşinizi ya da abinizi, ablanızı böyle şakalayabilirsiniz. Görüşürüz.